Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda size şöyle bilgilendirici bir o kadar da hani hoparlör ve tweeter amfi seçiminin uyumunun ne kadar önemli olduğunu ufak da olsa anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar midrange'imiz Dynamat Azap serisi ve birkaç çeşit tweeter'ımız var. Azap tweeter'ımız var. Dragstar Neodyum tweeter'ımız var. Phoenix Sport DL Audio tweeter'ımız var ve de Forex'in TX80 tweeter'ı var. Bunları şimdi teker teker deneyeceğiz ve karakter olarak hangisi daha uyumlu hep birlikte göreceğiz. Yani şimdi sadece hoparlör seçimiyle biliyorsunuz yetmiyor. Örnek veriyorum, hoparlörün desibeliyle tweeter'ın desibeli, uyumluluğu, frekans aralığı vesaire, bunlar önemli. Amfimiz Avaz 300'e 4, temiz çalan, fıslaması, dip sesi neredeyse hiç olmayan güzel bir amfi. Gücü de gayet başarılı. Tweeter'ı aynı kanaldan süreceğiz. Zaten çok aşırı bir güç girmediğimiz için hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İlk önce kendi tweeter'ıyla deneyelim. Azap tweeter'la. Ya da şöyle sade bir dinleti yapayım ilk önce. Bir dakika. Gain'i biraz daha açacağım. Biraz kısık kalmış. Çeyrek civarıydı. Telefonun şeyi biraz düşük geliyor. Şimdi arkadaşlar tweeter'ımızı bağlayıp denemeyi yapalım. Kendi tweeter'ını bağlayacağız. Evet arkadaşlar, Azap tweeter'ımızın montajını yaptık. Şimdi hep birlikte bir dinleyelim. Biraz daha gain vereyim ya. Çok kısık kalmış. Evet, şimdi biraz daha iyi oldu.
I said I'm moving too far.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.
Yani kendi tizi çok aşırı keskin değil ama tonal anlamda gayet başarılı. Olması gerektiği gibi.
Stars across the galaxy.
Şöyle yakından da çekelim. Şimdi 4X'i deneyeceğiz arkadaşlar. 4X'ler. Evet arkadaşlar, şimdi 4X'in tweeter'ını taktık.
I said I'm moving too far.
Yani şöyle anlatayım kısaca. Bayağı bir şiddetli. Biraz çok az bir üstlerde böyle hışırtılı ama işlemciyle belki ayar yapıldığında, altlar kesildiğinde daha temiz çalabilir. Ama uyumluluğu başarılı oldu. Yani tam uyumlu çalıyor midrange'le.
If you have swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you want, shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.
Yani bayağı bir DB'li olduğu için dıpları bile söndürdü, öyle söyleyeyim yani. Bayağı bayağı başarılı. Şu nakaratı da dinleyelim.
Yeah, shoot, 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 yeah, shoot, shoot, yeah,
Baya baya iyi. Baya bir şiddetli. Yani başarılı çaldı ikisi. Evet, şimdi sırada Dragstar Neodyum. Evet, şimdi Dragstar 206N modeli. Şimdi arkadaşlar Neodyum tweeter'ları daha önceden hani arabamda da dinledim. Ya bu tarz bu kasalara yakın Apokalipse falan da takmıştım. Daha böyle müzikal, böyle çok çasırdamayan, tane tane çalan, hem biraz daha ufak, yani şöyle anlatayım, canlı dinlediğinizde hani desibeli çok ciddi olmuyor ama güzel çalıyor. Şöyle bir dinleteyim. Olması gerektiği frekanslar var yani, öyle diyeyim.
I said I'm moving too far.
Şimdi neodyumlar dediğim gibi biraz daha böyle temiz çalıyor. Üst volümlerde de çizgisini genellikle bozmuyorlar. Rahatsız edici olmuyorlar. Yani uyumluluğu gayet güzel oldu mesela.
Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up crap like I'm seated in a restaurant. If you have swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, drop like it's a Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltration with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltration with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shoot, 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 shoot. Yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot. Yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot.
Yani Forex'ten aşağı kalır yanı yok. Desibel de gayet güzel. Temizliği de gayet başarılı. Şimdi sonuncusu DL Audio Phonics Sport arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Son tweeter'ımız. Bunlar yani neden 3 4'ünü bir arada şey yaptım. Fiyatları birbirine yakın bunların. O yüzden hani testini yapmak istedim. Ama şöyle söyleyeyim, içlerinde hani zirveye oynayan şu an bence DL Audio. Temizlik olarak da tonel anlamda şiddette de hepiniz şimdi göreceksiniz. Baya baya başarılı.
I said I'm moving too far.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani güç girdiğinizde kesinlikle sapıtma yok. Ki aynı kanaldan giriyoruz. Yani hem temiz çalıyor hem şiddetli çalıyor. Yani hakikaten bu boyuta göre bu şiddet, bu celal çok iyi yani. Yani boyutuna göre çok başarılı.
Like I'm seated in a restaurant. If you have swag like mine, you know what's best to flaunt. We on, hating because you want, shining like it's neon, rock like it's a Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.
Bu nakaratı da dinleteyim. Sonra kapayacağım arkadaşlar. Hakikaten midrange'leri gibi tweeter'ı da çok başarılı.
Across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm in my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shoot, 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 yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shoot, shoot.
Çok çok başarılı. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi son noktayı koymak gerekirse uyumluluk açısından soruyorsanız Forix ile kendi tweeter'ı uyumluluk bakımından çok güzel. Neden? Çapları büyük. Buna daha böyle orantısal çalıyor. Ama ben hani böyle daha patlasın çatlasın diyorsan DL Audio ile Dragstar ya, yani bu kombine olabilir.
Tabi Dynamat'ı daha tam performansıyla besleyemediğimiz için bir de ona göre Tweeter'a ayrı, midrange'e veya midbass'a ayrı bir ayar yapıp kullandığınızda çok daha etkili olacaktır. Ben burada size sadece Tweeter'ın hoparlörle olan uyumu, yani Tweeter'ın ne kadar fark ettirdiğini az çok görmeniz açısından çektim. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.